Alo baby, kilo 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 indi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta her kırdığımız blok muydu lan?
Allah Allah.
Her kırdığımız blok bize OP eşyalar veriyor ve her öldürdüğümüz domuz bize OP eşyalar veriyor. O zaman ne diyoruz? Hemen başlıyoruz. Oğlum senin burada ne işin, bir yürü git amına. Gelme. Abi yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Ne oldu lan piç?
Ne oldu lan Nikolay?
Bakıyorum da güneşi çıkamıyorsun lan.
Gelsene buraya orospu.
Sabah oldu, bu hala yok olmadı ya. Bir yürü git amına. Ona.
Korktum arkadaşlar.
Oğlum o neydi amına koyayım, bir çimen kırdık. Bize yıldırım çarptı lan. Allah bizi ceza mı verdi? Bu ne lan? Az önce fark ettim, bu ne? Sandığı açmazsan gez. Oğlum ben bu sandığı açmayayım da ne sandığı açayım amına koyayım? Zaten kalbim de yok. Bu ne lan? Oğlum bu sandıkta böyle kırmızılı bir şeyler var gibi de nedir lan bu? Umarım bir şey yoktur. Ananı! O ne amına? Creeper mı patladı? Aa, tuzakmış.
Yok ya.
Tuzak kurmuşlar aga. Biz bu tuzağa düşmeyiz. Çünkü biz kabadayız amına. Tamam, bu ne? Al şu toprağı da ne olur. Oğlum sadece bir alanlık yerde 10 bir stek toprak ne ala? Yemek vermedi şerefsiz. Domuzcuk. Bak seni kesiyorum, hakkını helal et. O havai fişek bir yarama yaramıyor. Hepsini kullan. Patlamadı amına koyayım. Durma amına zaten. Oğlum ben mal mıyım?
Evet.
Ben niye kullanıyorum bunu? Hani bir toprak falan kırdığımızda bizi 50 lira falan verir. Filan işte. Yani ne olur ne olmaz.
Ananı sikeyim. Yarrağı yedik.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Yani OP item derken orospu çocuğu bize mob saldırı yapıyor. Ama bak bak, hayır gelme ne olur.
Ne alır ablam sen?
Geberdi orospu çocuğu sonunda. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bedrock'ta kritik vuruş var aslında. Ama siz fark etmiyorsunuz. Mesela şöyle bir domuz çağırdım, tamam mı? Böyle hiç şöyle yere vuruyorum, tamam böyle gördüğünüz gibi domuz ölmedi. Şunu şöyle koyduğum an, böyle zıplattığım an gördüğünüz gibi, aa, bir dakika bu olmadı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle zıpladığım an kritik vuruyor. Yani aslında Bedrock'ta kritik vuruş var fakat biz bunu bilmiyoruz. Anladınız?
Yok.
Nedir bizi siktirmeden kaç çabuk. Oğlum bak bu. Lütfen. Hayır. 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 Hayır bak vurma ama bak. Kuş oldum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum.
Bu ne ama? Aa!
Abi geldiler abi.
Amına koyayım, bu Bedrock iskeletleri nedir böyle ya? Keskin nişancı gibi resmen tarıyor. Aa!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Aa! Geliyor! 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 Ay! <laughs> O neydi amına koyayım, destansı okudum da. O aga çok yakındı. Aga bu bir işaret. Vallahi bu bir işaret. Yani oyun bak. Oyun boşu boşuna bana bunu vermedi. Oyun boşu boşuna bana bunu vermedi.
Allah Allah.
Bu bana bir işaret veriyor. Kesin Warden çıkacak ortaya. Kesin.
A few moments later.
Bana mı saldırıyorsun lan? Oğlum ben PvP'ci ustasıyım lan. Abi gelme!
Gelme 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 gelme.
Koyunlara, esmer koyunları şöyle bir patlatıvereceğim. Tamamdır bre. Patlattığım gibi kaç. Ay, yanıyor. Yanmama gerek yok. Koruma üzerimde koruma var. Bak eline aldı şerefsiz orospu çocuğu. Şu telefon 3 GB'lık RAM, anladınız mı? Bu telefon 3 GB'lık RAM'a sahip ve şu anda o kadar kötü kasıyor ki yani videoda belli olmasa da aşağıya kötü, kötü kasıyor. Bak çok iyi yakıştı. Grox oldum. Çakma Grox. Yerli Grox oldum. Oğlum yerli Grox oldum amına koyayım. Baksanıza lan. Resmen yerli Grox'unu. I bet. <laughs> Let's go. I bet. Are you ready? How are you? Away! Neyse bekleyeceğim şöyle. Bu ne amına koyayım? Oğlum burada TNT mi patlatmışlar ha? Bu ne? Göktaşı mı düşmüş? Güneş mi düşmüş? Göktaş. Ya. Ya oğlum sen şaka mısın amına koyayım ya? Bak benden uzak dur. Ananı bacını yedi ceddini var ya senin, ben ananı bacını yedi ceddini şöyle şak diye keserim ha. Uzak dur benden lan piç. Uzak dur. Adını sikeyim, ne kadar hızlı geliyor lan bu. Oğlum aşırı hızlı geliyor anasını avradını.
Ananı sikeyim ya. Oğlum arkamdaymış var ya, bir an korktum yemin ederim. Geber artık piç. Büyük bir başarıydı. Oğlum manzaraya bak be. Minecraft'ın manzarası bu aga. Minecraft'ın manzarası bu. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız mutlu olurum. Part 2 gelirse umarım Part 2 için de uğraşırım. Video fazla uzun oldu. Zaten gördüğünüz gibi telefon aşırı kazıyor. Hadi bay bay, iyi günler.